Selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sercan hocanız. Bu videomuzda on birinci sınıf İngilizce ikinci dönem birinci yazılı sorularını paylaşacağım. Elbette speaking ile başlayacağız. Yani konuşma sınavıyla başlayacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz öğretmenleriniz artık yazılıdan sonra yetişsin diye önce konuşma ve dinlemeleri yapacak. Sonra normal yazılıyı yazılı döneminde yapacaklar. O yüzden büyük ihtimalle öğretmenleriniz yavaştan konuşmalara başlayacaktır ya da dinlemelere başlayacaktır. Ben de sizlere bu dönemde parça parça hepsini vereceğim. Hem böyle daha detaylı ve daha güzel olacağını inanıyorum. Önce konuşma sınavlarını vereceğim sizlere. Çıkma ihtimali yüksek olan soruları. Daha sonra konuşmaların hemen arkasında dinlemeleri paylaşacağım. Sonra da normal çıkma ihtimali olan yazılı sorularını paylaşacağım sizlere. Eğer bu soruların dışında öğretmenleriniz önceden sizlere sorular verdi ve bunların içerisinde yoksa arkadaşlar mutlaka yorumlara yazın. Ben de sizlere elimden geldiğince kısa kısa açıklamalar vereyim. Sınavda şöyle söyleyebilirsiniz, şunları diyebilirsiniz diye. Umarım aynı sorular burada da vardır, tutturmuşuzdur. Birinci sorumuz. Have you ever done anything in the past that you wish you hadn't? Geçmişte yaptığın ama yapmamayı dilediğin bir olay var mı? Anlat diyor arkadaşlar burada. Yes, I have. Evet var. My friend asked me to help him for his midterm exams and I didn't. Arkadaşım dönem sınavlarında yardımımı istedi ve ben yardım etmedim. He failed. O başarısız oldu, kaldı. I wish I had helped him. Keşke ona yardım etseydim. Bu nedir? Bir pişmanlıktır arkadaşlar. Wish clause'larla yapıyorduk. Konu anlatımında ben yapmıştım zaten. Umarım izlemişsinizdir. Mutlaka bakın. Bu şekilde ne yapacaksınız? Birinci soruya kısa ve öz olarak cevap vereceksiniz. İkinci sorumuz. What is your own way to relax when you feel stressed? Stresli hissettiğinde rahatlamak için kendi yolun nedir? Yani rahatlamak için ne yapıyorsun? When I feel stressed, stresli olduğumda I listen my favorite playlist. Favori playlistimi dinliyorum. Go outside, dışarı gidiyorum and walk for long hours to relax. Ve rahatlamak için uzun saatler yürüyorum, yürüyüş yapıyorum. Bu benim yolum. Tabi ister aynısını söyleyin, ister kendi yolunuzu kendiniz yazıp söyleyin arkadaşlar. Hiç fark etmez ama en azından soruda size ne sorduğunu bilin. Üçüncü sorumuz. What acts of kindness have you witnessed or performed? Ne tür bir iyiliğe şahit oldunuz ya da kendiniz ne tür bir iyilik yaptınız? I have fed the street animals. Sokak hayvanlarını besledim. Bu sizin yapabileceğiniz bir şeydir, söyleyebilirsiniz. I have given my seat to elderly when I am on a public transportation. Toplu taşımadayken koltuğumu ne yaptım? Yaşlı birine verdim. Bu da nedir? Yine bir act of kindness arkadaşlar. İyilik hareketidir. Dördüncü sorumuz. Talk about a past event you regret about. Pişman olduğun bir geçmiş olaydan bahset. Ask and answer the question. Bu soruları sorup cevaplayabilirsiniz. Yani öğretmenleriniz bu soruları sorabilir. Siz de cevaplayacaksınız buna göre. What happened? Ne oldu? When did it happen? Ne zaman oldu? What did you do? Sen ne yaptın? What did you wish to happen instead? Bunun yerine ne olmasını dilerdin? İşte bu olayı ne yapacaksın aslında? Bu soruları cevap verecek şekilde uzun uzun anlatacaksın.
One time during a hangout with my friends about two years ago, yaklaşık iki yıl önce arkadaşlarımla takılırken I accidentally spilled a secret my friend shared with me. Yanlışlıkla arkadaşımın benimle paylaştığı bir sırrı paylaşmış oldum. It happened so fast, çok hızlı oldu and I didn't realize how much it would hurt them until I saw their face. Çok hızlı oldu ve onların yüzlerini görene kadar onları ne kadar acıtacağını fark etmedim. I felt super guilty and apologized a lot. Çok suçlu hissettim ve çok fazla özür diledim. I wish I had thought more before speaking and paid better attention to my friends' feelings. Keşke konuşmadan önce daha fazla dinleseydim ve daha çok dikkat etseydim arkadaşlarımın düşüncelerine, hislerine. Since then, o zamandan beri I have learned to be more careful with what I say and to respect people's privacy. O zamandan beri ne söyleyeceğime çok dikkat etmeyi öğrendim ve insanların özel hayatlarına saygı göstermeyi öğrendim diye söyledim arkadaşlar. Bu şekilde biraz uzun bir paragraf oldu ama sizler bunu kendinize göre kısa bir şekilde yazabilirsiniz. Bunu elbette kendiniz direkt yaratamıyorsanız ne yapacaksınız? Türkçesini yazın, sonra Google Translate'ten çevirerek ne yapın? Ezberleyin. Çok daha kolay olabilir sizin için. Beşinci sorumuz. What are the must-see attractions in Turkey? Türkiye'deki görülmesi gereken yerler nelerdir? Tabii hepsini yazmanıza gerek yok ama birkaç tane örnek verebilirsiniz. There are lots of must-see attractions in Turkey. Türkiye'de çok fazla görülecek yer var. Some of them are Cappadocia, Ephesus, Hagia Sophia, Blue Mosque, Pamukkale, Topkapı Palace, Mount Nemrut, Antalya, Göbekli Tepe, et cetera. Burada meşhur olan birkaç tane yeri ben saydım arkadaşlar. Sizler de buna benzer hepsini saymanıza bile gerek yok. Birkaç tane saymanız yeterli olacaktır. Sadece bu şekilde ilk cümle ve devamında şöyle başlayarak örnekler vermeyi unutmayın. Altıncı sorumuz. Do you tend to criticize people often? Why or why not? Sıklıkla insanları eleştirir misin? Neden? İşte eleştiriyorsan neden, eleştirmiyorsan yine neden eleştirmiyorsun? No, I don't really criticize people often. Hayır, ben çok sık insanları eleştirmem. I think everyone has their own strengths and weaknesses. And it's important to be understanding and supportive rather than judgmental. Çok muhteşem bir cümle aslında. Bence diyor herkesin kendi güçlü yanları ve zayıflıkları vardır. Ve eleştirmekten ziyade anlayışlı ve destek olmak daha önemlidir. I believe in treating others the way I want to be treated. Kendim nasıl muamele görmek istiyorsam başkalarına da öyle muamele edilmesi gerektiğine inanıyorum. Tabii ki bu neymiş? Kindness, hoşgörü, kibar ve saygı duyarak.
Plus, ayrıca focusing on criticism all the time just doesn't feel good, you know. Ve ayrıca biliyor musun diyor, sürekli eleştiriye odaklanmak iyi hissettirmiyor. It's better to lift people up instead of tearing them down. İnsanları eleştirip yıkmak yerine onları havaya kaldırmak, ayaklandırmak çok daha iyidir. Evet, yine uzun bir edebi parça arkadaşlar. Elbette sizler bizim için önemli olan yukarıdaki soru. Soruyu anladıktan sonra kendinize göre çok daha kısa iki üç cümlelik bir cevap da hazırlayabilirsiniz. Yedinci sorumuz ne? Have you complained about anything lately? Son zamanlarda hiçbir şey hakkında şikayette bulundun mu? What was it about? Ne hakkındaydı? How did you solve it? Ve nasıl çözdün? Yeah, evet, I complained about the cafeteria food recently. Son zamanlarda kantinin yiyeceklerinde hakkında şikayette bulundum. It just hasn't been that great lately. Son zamanlarda o kadar iyi değildi. And a lot of us were feeling disappointed. Ve birçoğumuz hayal kırıklığına uğramıştık. We decided to talk to the cafeteria staff about during our lunch break. Öğle arasında kantin görevlileriyle konuşmaya karar verdik. We brought up our concerns politely and suggested some improvements like more variety and fresher ingredients. Nazik bir şekilde endişelerimizi dile getirdik ve daha fazla çeşitlilik ve daha fazla içerik gibi önerilerde bulunduk. Surprisingly, they were really receptive and said they would look into making some changes. Şaşırtıcı bir şekilde gerçekten anlayışlıydılar ve bazı değişiklikler yapacaklarını bildirdiler. So hopefully things will get better soon. Bu yüzden umuyoruz ki her şey çok daha iyi olacak diyor arkadaşlar. Bu da nedir? Bir şikayette bulundum şu sebepten dolayı diye. Sizler okulla alakalı olur, dersle alakalı olur ya da dışarıda başka bir şeyle alakalı olur. Bu tarz bir cevap hazırlayıp yine öğretmenlerinize söyleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, çıkma potansiyeli yüksek yedi tane soruyu sizlere sundum. Umarım gerçekten bu tarz sorular çıkar. Ha bunlar değil de hocam bize şunu soracak falan diyorsanız, yani önceden soruları biliyorsanız da elbette yorumlarda yazın lütfen. Ben de elimden geldiğince yine sizlere destek olayım. Bu videoların hemen arkasında dediğim gibi dinleme, daha sonra da yazılı videolarınız da çok kısa bir zamanda gelecek. O yüzden ne yapıyorduk? Hemen kanala abone oluyorduk. Ve ayrıca ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Beğendiyseniz ve bana destek olmak istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın lütfen. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.